Kars bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yaklaşık kırk yıl kadar Rus işgali altında kaldı. Ve tabii ki Ruslar buraya geldiklerinde geçici bir kalma e, hedefiyle gelmediler buraya. Tamamen kalıcı bir öngörüyle geldiler ve Kars'ı da kendi tarzlarında, kendi üsluplarında bir mimariyle, kendi şehirlerine, kendi kültürlerine benzetmek istediler. İşte Rusların Baltık şehirlerindeki, Baltık Denizi'ne bakan şehirlerdeki mimari üslubunu kullanarak burada da farklı bir yapılaşmaya gittiler. Kendi şehirlerini inşa ederken Hollandalı mimarları ülkelerine davet etmişlerdi. Onların sanatından faydalanmışlardı. Bu mimarları Kars'a davet ederek burada bir yapılaşmaya girildi ve o gün Kars'ta yapılan yapılar Baltık mimarisi dediğimiz tarzda yapıldı. Bugün Kars'ta yaklaşık yüz yetmiş tane Baltık mimarisi tarzında bina bulunmaktadır. Ve bu binaların birçoğu özel işletmeler tarafından, özel kişiler tarafından sahiptir. Bir kısmı ise kamu elinde bulunmakta, hazinenin mülkleridir.
Biz bugün burada tarihi kimliğiyle Kars kenti projesini bulunduğumuz cadde üzerinde gerçekleştirdik. Kars'ta Haydar Aliyev Caddesi yaklaşık yedi yüz metre uzunluğundaki cadde üzerinde tarihi dokuya, bu bahsettiğimiz tarihi kimliğe uygun bir sokak sağlıklaştırma projesi yürüttük. Projemiz Avrupa Birliği projesi olup yaklaşık beş buçuk milyon euro bütçeli bir projeydi. Biz bu cadde üzerinde ne yaptık? yedi yüz metrelik cadde üzerinde öncelikle bütün yolları eski tarihi dokuya uygun olarak e, taşlarla döşedik. Biliyorsunuz burada bazalt taşı önemli bir figür. Biraz önceki bahsettiğimiz yapılarda da kullanılan zaten bazalt taşıydı. Bu bazalt taşını yollarımızda, kaldırımlarımızda da kullandık. Aynı şekilde caddeler üzeri, cadde üzerinde bulunan otuz iki tane binayı yine tarihi dokuya uygun hale getirdik. otuz iki binanın yirmi üç tanesi tescilli, dokuz tanesi ise tescilsiz yapı. Tescilli yapılarda üzerinde bulunan sıvayı, boyayı kaldırarak eski te-, taş dokuyu tekrardan gün yüzüne çıkardık. Taşların arasındaki derz dolgularını yeniledik. Kapısını, penceresini tıpkı o ilk dönemde yapıldığı gibi ahşap doğramayla değiştirdik. Yine çatılarında bakım onarım ihtiyacı olanların bakım onarımını yapıp yenilemesi ihtiyacı olanın da yeni yenilemelerini yaptık. Amacımız burada bu dokuyu korumak, geçmişten gelen bu dokuyu koruduk ve ge-, gelecek nesillere de aktarmak. Aslında bu bir kültür. Kars'ın yaşamında, sosyal hayatında önemli bir kültür. Buradaki yapılar tek katlı, iki katlı ve kısmen de üç katlı yapılardan oluşuyor. Bu yapılar, e, bugün özellikle iki bin on beş sonrasında Doğu Ekspresi'nin de popüler hale gelmesiyle birlikte artık turizmde önemli bir, e, unsur olarak kullanılıyor.
Sen.
Kars e, birçok medeniyete ev sahipliği e, yaptığı için e, çok farklı e, yapılarla da iç içe olmak durumunda kalıyor. Baltık mimarisi özellikle Kars'ın e, turizmin varlığının temel taşlarından biridir. Kültür turizmi açısından önemli kaynaklardan biridir. E, genelde iki üç katlı e, yapıdan, aynı zamanda avlusu olan, e, peç olarak ifade etmiş olduğumuz e, ısıtma sistemiyle birlikte öne çıkan yapılardır. E, turizm açısından konuklarımız özellikle e, bu yapıları gezerek, tarihini öğrenerek ve aynı zamanda hikayesini gördüğünde etkileniyor. Bu kışın e, aynı zamanda Baltık mimarisinin e, görsel güzelliği hem kışın hem de sonbaharda muazzam görüntüler oluşturuyor. Haliyle fotoğraf e, severler, sanatçılar e, Baltık mimarisinin bu güzelliğinden de faydalanmaktadır.